Evet değerli YouTube izleyicileri, bu haftaki videomda sizlerle birlikte manzara ve doğa çekimi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burası dağın başı. Yani dağın başı derken kayalık, görmüş olduğunuz gibi her yer kayalık. İçerisinde ağaçlıklar var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir erik oluşmuş. Güzel de bir erik. Ben yedim, tadına baktım. Yine manzaramıza devam edeceğiz. Motorumla yine devam ediyorum. Çekime devam edeceğim. Vay be. Arkadaşlar görüyorsunuz, muhteşem harika bir doğasıyla birlikte buralar çok güzel. Harika. Buraların havası çok güzel. Temiz bir havası var.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir koyun sürüsü var. İnşallah köpekler bize saldırmazlar. Devam ediyoruz. Zaten ineceğim. Şimdi. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim.
Oo, keçiler dağa çıkmış baksana. Arkadaşlar, çoban arkadaşla biraz muhabbet edelim. Kendisiyle tanışalım. Tesadüf karşılaştık. Biz de sanıyorduk ki bize koruyucu köpekler saldıracak. İyi oldu arkadaşla tesadüf karşılaşmamız. Nerelisin?
Afganistan.
Afganistanlısın. İsmin?
Amanullah.
Amanullah. Benim Hakan. Ben geziyorum böyle. Muhteşem doğa harikalarını görüyorum, seyrediyorum, temiz hava alıyorum. Böyle yavaş yavaş gidiyorum abi. Saldırmaz değil mi köpekler?
Yok.
Saldırmazlar.
Yok, saldırmaz.
Peki. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sigara içiyor mu?
Hayır, sigara kullanmıyorum. Temiz hava alıyorum sık sık. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sana ikram ederdim ama kullanmıyorum.
<laughs> Ya, tamam, tamam.
<laughs> Aslan. Aslan. Koruyor musun bunları sen? Evet. Hayır, hayır. Ayıp. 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 Şşt, ayıp ama gel. Gel tanışalım gel. Sen bunları koyunları koruyor mu? Böyle mi koruyorsun? Böyle mi koruyorsun? Ayarsız. Dağdaki keçileri kurtlar götürecek ama. Bak, kayaların orada keçiler var. Unutmuşsunuz bak. Biri de yukarı yukarı gidiyor. Ayarsız.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hayvanlar çok güzeller. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videomuz daha uzun sürebilir. Çünkü yolumuz uzun olduğu için daha daha güzel manzara ve harika yerler var. Daha sonraki videolarda inşallah karşınızda olacağım. Arkadaşlar yolda geçerken bir mağaraya benzer bir yer gördük. Şimdi orayı incelemek için bakalım. Evet. Burası bir yağmurda. Yağmurlu bir günde iyi, güzelce korunabilecek bir yer. Sanırım burada bir ateş yakmışlar. Bir mangal yakmışlar. Arkadaşlar yol üzerinde böyle farklı farklı gördüğümüz yerleri sizlere göstermeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yine farklı bir yer buldum. Burayı çekeceğim, sizlere göstereceğim inşallah. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu arada kameraman arkadaş sanırım buradan çıkamayacağını söyledi. Ben alıp size aktaracağım inşallah. Devam ediyoruz. Burası da yine aynı şekilde boş bir alan. Kayanın altı boş. Şuradan devam ediyoruz. Kameraman arkadaş, senin kameraya çöktük ama. <laughs> Evet. Cırcır böceğinin sesi. Paşam.
Çıktığın yeri de göster baba.
Sanki biraz zor çıktım gibi ya. Arkadaşlar, hemen buradan bir girişi var. Kaya. Harika bir yer. Oo. Gerçekten harika burası. Ethem. <laughs>
Hep el sallıyor. Otomatiğe bağladım baba. Aman baba aman, dikkat et.
Ben buradan inebilirim.
İnme inme.
İnan ki inebilirim.
İn de in, çıktığın gibi gel baba.
Peki. Evet.
Sence geceleri yarası olabilir mi?
Evet, olabilir kesinlikle. Çünkü yukarıda izleri var. Şurası birinci açık alanı, ikinci açık alan. Ve geri dönüyoruz arkadaşlar. Ethem,
Ben de.
Böyle yerlerde kendini tutamazsan durmaya çalışmayacaksın. Hafif seyir halinde hızlıca bir şekilde inivereceksin karşı aşağıya. Bak şu an kaymaya başladı. Ve indim. <laughs> Bayağı farklı bir şeymiş bu ha Ethem. Sanki böyle ejderhanın baş kısmı gibi değil mi şurası?
Hı hı.
Şurası tam şurası bak. Gördün mü oğlum, şu kısma bak.
Evet baba.
Şu göz kısmı sanki. Yani öyle bir şekillenmiş gibi. Şu boyun kısmı arka tarafa doğru ilerliyor böyle. Sanki yatırmışça bir hali var değil mi?
Evet. Göz gibi değil mi? Anne şurası.
Arkadaşlar devam ediyoruz. İstersen biraz kapatmayalım da çekelim mi? Haydi bin oğlum. Harika. Çok güzel. Şu boş alana baksana.
Tam piknik yapılacak alan. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Ve piknik yapan birilerine rastladık. Çekseydin ya. Evet. Cırcır böceklerinin seslerini çok güzel çıkıyor. Oo. Harika bir manzara.
Arı şey var baba herhalde.
Evet, bir tane balık bırakmış. Gösterdim, gördün mü? Çektin mi?
Ben gördüm ama kamera gördüm bilmiyorum.
Arkadaşlar burada da bahçe var. Yine burada bir tane aslan var.
Ağaçtan dolayı görünmez.
Aslan!
Ah! Şşt, kalktı. Görüyorlar baba.
Aslan! Gel. Sen burada ne yapıyorsun? Aslanın yanına gideceğim abi. Dönüyorum.
Çeşme de var baba.
Evet. Arkadaşlar bunların hepsi can can. Görüyorsunuz bahçede bu. Can. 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 Bay bay. Evet, aslanı gördük ve geri dönüyoruz. Evet. Burada güzel bir çeşme bulduk sanırım. Akıntıyı da yoldan vermişler. Boşa gitmez tabii ki ağaçlara. İniyoruz.
Arkadaşlar bir hafta sonu kollarım müthiş derecede yanmıştı bahçemizde. O yüzden uzun kollu giyiyorum. <laughs> Oo serince. Oo. Vay canına. Maşallah. Dut var burada, dut. Evet. Sayın değerli YouTube izleyicileri, arkadaşlar, sizlere bu şekilde farklı farklı videolarla sürekli karşınıza çıkacağım demiştim. Ki bu da başka bir videodur. Yine tekrar farklı farklı videolarla yine karşınızda olacağım inşallah. Görmüş olduğunuz gibi bu iki kayalık tepe arasında vadi şeklinde uzanıp gidiyor burası. Belki 20 kilometre bu yol. 20 kilometre bu şekilde devam edecek. Bazen dar geçitler oluşacak. Kayalar böyle tepeden birbirlerine yakın ama ortasından dar geçitler var. Onları da inşallah başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik videomuzu sonlandırmak zorundayız. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ama abone değilseniz de abone olun. Çünkü farklı farklı videolarla, efsane efsane videolarla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Yavaş.